SİHA ve İHA'lar hakkında bilgin var mı? Ne olduğunu biliyor musun?
Evet, SİHA ve İHA'lar hakkında bilgim var. Aynen.
Bunları biliyorsun, yani Türk genç bir ekip üretiyor ve bunun için yurt dışına ihracı söz konusu, satışı söz konusu. Bununla alakalı ne diyorsun?
Vallahi onunla ilgili gurur duyuyoruz. Gerçekten çok iyi bir şey yani. Ben onun belgeselini izlediğimde nasıl imal ettiklerine falan gerçekten gurur verici bir şey. Bunu yurt dışına da sunmaya başladığımız öğrendik. Yani çok gurur verici bir şey. İnşallah daha arttırırlar, daha büyürler yani. Bu bizim için çok gurur verici bir şey. Başarıları her yerde çıkıyor yani. Gerçekten başarılılar.
Sosyal medya çocukları nasıl etkiliyor sence, gençleri?
Çocukları yani yaşı aklı yetmeyenleri kötü etkiliyor. Çok kötü etkiliyor yani. İnsan 3 yaşında 4 yaşında çok kötü şeylere özeniyorlar yani pislik şeylere. Yani aklı yeten insanlar biliyor neyin ne olduğunu da onlar bilmiyor. Onlar çok kötü etkiliyor.
Peki sosyal medyadaki çıkan haberler bunların doğruluğu mu yoksa ana akım medyadaki işte televizyon, radyo, gazete gibi mecralardaki haberlerin doğruluğu mu sence daha güvenilir?
Televizyonda çıkan haberler daha güvenilir bence. Çünkü oradakilerin %90'ı yalan ya. Ben bazılarını araştırıyorum. Gerçekten yalan haberler çok.